Evet arkadaşlar, bugün 2025 model Volkswagen Caddy'mizin otomatik park asistanını deneyeceğiz. Yani hayatımda ilk defa bir arabaya park yaptıracağım. Başlat Ali Kemal. Biraz daha ileri gidelim.
Ha. Diğer taraf kapalı diyor. Biraz daha Biraz daha git yani.
Ne diyor? Bekle, biraz daha gideyim şöyle. Tamam. Yani şu an bakın buldu. Başlat diyoruz. Arabayı ben sadece R'ye alıyorum bakın. Hiçbir şekilde direksiyon temasım yok. Bak abi, böyle bir teknoloji olamaz ya. Ana ne avradını bak. <laughs> Ulan oğlum çok güzel bir şey bu ya. Bak bak. Bak toplayacak şimdi. Bak baba bak. Bak görüyor musun? Bak hiçbir şey yapmıyorum ha. Baba mükemmel bir şey ya. Bak geldim şu an tak. Bu kadar. Sonra ileriye mi alıyor şu an bu? Ne yapıyor? Bak kendini bir daha mı ayarlıyor? Beğenmedi. Bak beğenmedi. Oo düzletiyor. Sen ne diyorsun? R'ye al Ali Kemal. Ve bir tane kardeş sahipseniz zaten okey baba. Bak korkuyorum şu an vuracak diye ama yok baba ya. Arabayı sıfıra sıfır bırakıyor bak. Benim arabam dediğim böyle olacak abi bak. Tamam işte bu kadar kafi. Bitti. İptal edelim. Tamamdır. Beğenmiyor. Bak tekrar tekrar yapma.